Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız bakalım? Bugün gelmiş olduğunuz gibi arkamdaki efsane rampadan atlayıp karşıya geçmeye çalışacağız. Ve efsane güzel Türk arabalarıyla yapacağız bunu. Görmüş olduğunuz gibi alanımız burası. Şimdi hemen arabalarımızın yanına bir gidelim. Haydi bakalım, gelsin güzel arabalar. Evet, çok istendi, çok sevilen bir araba Tofaş. Tofaş arkadaşlar, size Şahin getirdim. Şahin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada çok dehşetül vahşet bir tane beyaz Şahin'imiz var. Görüyor musunuz? Jantlara bak, alüminyum jantlar. Burada kırmızı Şahin'imiz var. Üstelik üstünde de sunroofu var, sunroofu. Hey gidi hey. Ondan sonra burada sarı, tam taksi yapmaya uygun bir tane Şahin'imiz var. Ve burada da yeşil, e, güzel türbe yeşili bir Şahin'imiz var. Bak görüyor musunuz arkadaşlar, hem burada köpek balığı sırtı anten, hem de dikine anten, televizyon bile izlesin bunda. Şimdi şöyle beyaz Şahin'le bir başlayalım mı? Girelim abicim, şöyle bir içine bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi teybimiz, meybimiz, <laughs> her şeyimiz var. Klimamız tam takır. Görmüş olduğunuz gibi yüz altmışa kadar basıyor. Sunroof hemen üst tarafta. Böyle güzel bir modifiye yaptım ya. Şimdi ilk arabamız olan beyaz Şahin'le başlıyoruz. Hadi bakayım arkadaşlar, pamuk eller cebe, like butonunu patlatın ve isteklerinizi yazmaya devam edin. Yoksa böyle yanlıya yanlıya kullanırım. Adamı hasta etmeyin. Haydi bakayım. Gelsin like'lar. Kanala abone değilsek lütfen hemen abone oluyoruz. Şimdi başlıyorum. Haydi bakalım. Şahin'le yapıştırdım, gidiyorum. Şu yavaşça çıkacağım şuradan. Hızlı gitmeyeyim. Evet, zaten dik bir rampa bizi bekler. İşte Şahin'imiz. İşte örümcek adam geliyor. Mükemmel bir atlayış mı oldu? Harika. Abo, olamaz. Olamaz. Beyaz Şahin'le sağlamlık testimiz çok iğrenç oldu. Olamaz ya. Evet arkadaşlar, maalesef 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 dağdan aşağıya yuvarlandık. Allah'ım, zaten araba paramparça oldu, ne hale geldi. Böyle bir şey olamaz. Hayır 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 hayır. Ah be gülüm ya. Ah be gülüm, bakın nitro koyduk arkasına. Hoparlörler var ama araba çalışmıyor. Neyse, geri gel geri gel geri gel. Şuradan çıkabilir miyim? Çık buradan, çık babacığım. Evet, tren raylarına koyayım bari de bir işe yarasın. Hurdacıya satarım, araba hurda oldu. Çık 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 çık. Ama arkadaşım nasıl nitroya bastın ya? Ya böyle bir nitro yok ya. Böyle bir nitro ne görüldü ne duyuldu. Evet arkadaşlar, trenin önüne koyamadık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi arabamız pert oldu. Çok başarısız bir atlamaydı. Hatta ben dur şunu şöyle çekeyim de. Yani tren gelirse parçalasın. Burada durmasın, parça pinçik olsun. Şöyle gel bakayım. Ama hala da çalışıyor ha. Nitrosu da çalışıyor. Güzel. Şöyle dursun arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen parkura geri gidelim. Diğer Şahin'i kullanalım. Ay, Yoruldum, nefes nefese kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi güzel Şahinlerimize tam gaz devam ediyoruz. Bu sefer bu kırmızıyla mı? Yok, yeşile gideceğim abi. Bir şey olursa yeşil olsun. Siz de yorumlara arkadaşlar istediğiniz arabaları yazıyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Her tarafta göstergeler. Haydi bakalım. Fıstık gibi Şahin'le geliyorum. Yanlıya yanlıya babacığım, yanlarım. Eyvah, arabayı vurduk. Şimdi bu Şahin'le atlayacağıma inanıyorum. Umarım atlarım. Buradan çok hızlı bir şekilde çıkacağım. Bak şimdi. Şuradan Nitro'yu çalıştırmadık az evvel. O yüzden olmadı. Şimdi Nitro'nun tillahı geliyor. Nitro'nun tillahı geliyor. Hemen yapıştırdık arkadaşlar. Nitro'ya da bastık. Ne oldu? Oba! Aman Allah'ım ya. Nitro hiçbir işe yaramadı ya. Evet, Nitro'ya da bastık. Abi ben niye atlayamıyorum Şahin'le? Alamaz, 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 alamaz. Bu Şahin de tırt oldu. Bu Şahin de perte çıktı. Maalesef bu Şahin de perte çıktı. Abicim seni de trenlerin önüne atmak zorundayım. Tamam mı? Çünkü senin de istediğin performansı veremedin. Demek ki yeşilde e, meymenet yokmuş arkadaşlar, tamam mı? Yeşilde de iş yokmuş. Neyse bak araba gitmiyor zaten. Sinirlerim bozuldu ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. İn. İn şu yeşilliğin arasında kalsın. Tamam. Kamufle olduk. P U B G'deki gibi kamufle olduk. Şimdi gidelim diğer Şahin'i bir kullanalım. Hadi bakalım. Umarım bu üçüncü atlayışımda da başarısız olmam. Çünkü çok sinirlenirim. Evet, ilk iki atlayışımız leş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Çok kötü atladık. Şimdi sarı Şahin'e bir binelim bakalım. Haydi bakalım. Egzozu da güzelmiş yani. Şuna bakar mısınız? Ha! Haydi bakayım. Şahin'le yanlama zamanı. Drift mi istiyorsunuz aslanım? Haydi bakalım. Gel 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 gel. Şimdi bu sefer mükemmel bir atlayış yapacağıma adım gibi eminim. Çünkü geçeceğim. Şu dev lastiğin içinden geçmem lazım. Güzel bir atlayış. Güzel bir atlayış geliyoruz. Geliyoruz. Şurada bir daha nitro. İşte budur. İşte budur arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. İn aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Nereye gidiyorsun? Aşağı in. Hayır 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 hayır. Eyvah. Ya biz bu parkuru başarıyla atlayamayacak mıyız ya? Yani böyle bir şey olamaz ya. Şahinimiz evet dağlardan tepelerden düştü. Ama arabamız yamuldu arkadaşlar. Sağ arka çamurluğa bakın, lastik dışarıya çıktı. Evet ama Şahin'le testler yapmaya devam edeceğim. Bunu unutmayın ha, tamam mı? Şahin'le kralına kadar giderim. Aa bak görüyor musun? Araba yamulduğu halde. Bir dakika hemşerim, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun hemşerim ya? Arabam zaten yamuldu. Çok da güzel atlamıştım. Nitro'ya fazla bastık. Bir türlü elimin ayarı tutmuyor. Bir daha deneyelim. Ne olur bu sefer olsun. Ne olur bu sefer olsun ya. Bir kere şurayı geçeyim. Şu parkuru atlayayım ya. Evet, tekrardan bindik Şahin'imize. Bu sefer iyice gerileceğim. Yalnız kapı da yukarıdan açılıyor. Haydi bakalım. Yanlıya yanlıya. Verdim gazı. Verdim küsküyü. Bir dakika şuradan. Buradan tam ortalayalım. Biz burada bir yerde hata yapıyoruz ama nerede anlayamadım. Şimdi tamam, azıcık sağdan. Şimdi nitroya bir bastım. Şurada iki.
İşte budur. İşte budur. Mükemmel bir atlayış. Ne olur inelim aşağıya. Harikasın sen be. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi son atlayışım çok başarılıydı. Şimdi kabul etmek lazım. Güzel atladım. Bir tane kapım koptu ama olsun. Arabada sıkıntı var mı? Biraz yamuldu. Şasi dağıldı. Hemen şuradan geçelim. Burada ne vardı? Burada, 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 burada. Oo, bir tane daha. Bir tane daha. Tam benim istediğim şekil. Tam benim istediğim şekil. Geliyor. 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 İşte burayı da geçtik müdür. Burayı da geçtik. Aman Allah'ım, aman ya Rabbim. Denizin dibini boylayacağız. Yosunlar gözüküyor. Denizde tiril tiril. Bu sıcak havada da denize girelim. Abi düştük. Evet, demek ki arkadaşlar neymiş? Kırmızı Şahin'de hayat varmış. Hop bak, suyun altında bile nitroyu çalıştırıyorum. Hadi be koçum. Ne oldu, çalışacak mı? Aman. Arkadaşlar arabanın egzozu öne gelmiş. <laughs> Çalışır mı? Abi yok, çalışmıyor. Çalışmıyor. Araba tırt. Araba tırt oldu, pert oldu. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence çok güzel, başarılı bir test yaptık. Testlerimize devam edeceğiz. Sıradaki araba modelini ve markasını yazmayı unutmuyorsunuz. Haydi bakayım canlarım. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.